Merhaba Başak Burçları. Hayalleriniz, hedefleriniz nedir bakalım? Tarot bu konularda size hangi tavsiyeleri verecek? Öncelikli olarak içinde bulunduğunuz durum nedir ona bakalım. Ondan sonra bu altı kart sizin hayalleriniz, hedeflerinizle ilgili olacak. Evet, şimdi odağınızda belki de bir kişi olabilir. yirmi yaş civarı ya da daha küçük kız ya da erkekleri ifade ediyor Kupa Prensi. Şimdi e, bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Su grubu burçlarından biridir ya da bugünlerde bu karakterdedir. Sevgi doludur, anlayışlıdır, e, öyle iyi niyetlidir. Böyle bir kişi olabilir. Onun haricinde tabii Kupa Prensi bize keyif alacağımız, bizi mutlu edecek bazı şeylere artık kendimizi hazır hissettiğimiz bir anı ifade ediyor. Yani burada belki de bir ilişkiye hazır hissediyorsunuz kendinizi ya da ilişki varsa işte sözlenmeye, evlenmeye vesaire bunlara hazır hissettiğinizi anladığınız bir anınız olabilir. Ya da burada bir hobiniz vardır, keyif alarak yapacağınız bazı etkinlikler vardır. Bunlara ben hazırım artık diyorsunuzdur ama biraz kendinizi de acemi hissediyorsunuzdur tabii. Ne yapacağım, ne şekilde olacak şeklinde ve soru işaretleri de olabilir kafanızda. Vazgeçme eğiliminde olabilirsiniz. Ama bu pozisyonu elinizden geldiğince sağlamlaştırmaya çalışın, vazgeçmeyin diyor Kupa Prensi. Ne ile ilgiliymiş bakalım bu? Yani uzun zamandır belki de kendinizi kontrol ettiğiniz, sürekli frene bastığınız bir konuyla ilgili olabilir işte. E, zaten şu ana kadar da bu gerekiyormuş ama sonuç olarak artık vazgeçmeyin, buradan ilerleyin diyor Kupa Prensi. Denge kartında hiçbir şey abartmamamız gerektiğini, hep kontrollü olmamız gerektiğini, ılımlı olmamız gerektiğini söyleyen bir karttır. Sebep kartı olduğu için çok fazla detaya girmiyorum. Gelelim diğer kartlara. Hayalleriniz, hedefleriniz nedir acaba bu konuyla ilgili?
Şimdi yine bir prens kartı görüyoruz bakın. Hani yeni şeylere dahil olduğunuz, pek kendinize güvenmediğiniz, bazı tecrübeler yaşadığınız günler olabilir belki de. Şöyle değnek prensi bakın yine yirmi yaş civarı ya da daha küçük kız ya da erkekleri ifade ediyor. Bu da ateş grubu burçlarından bir kişi olabilir. Bu kişiye belki de ulaşmak istiyorsunuz. Bir iletişiminiz, paylaşımınız olmasını istiyorsunuz. Onun haricinde tabii ki siz biraz geren, endişelendiren bir konuya dahil olduğunuzu ama sonuç olarak burada hani bu endişeniz, korkunuz var ama yani istemediğiniz için değil aslında. Sadece uzun zamandır belki de yapmadığınız bir şeydir bu. Ya da hiç buna benzer bir şey yapmamışsınızdır. Ondan dolayı biraz gerilim yaşıyorsunuzdur. Siz planlanan bir şeydir mesela, zaman yaklaştıkça geriliminiz artıyordur. E, Fakat değnek prensi diyor ki şimdi bu yapmak istediğiniz ya da yapacağınız bu şey eğer ki bir kişiye hizmet etmek, yardımcı olmak, eşlik etmek gibi bir e, içeriğe sahipse bunu istemeseniz de yapmalısınız zaten diyor. E, Çünkü burada şöyle bir matematik olabilir. E, Şimdi siz bugün ona hizmet edersiniz ama gelecekte başka biri de tam e, ihtiyaç duyduğunuz anda sizin yanınızda olur mesela. Burada hani başkasına hizmet ediyorum gibi gözükse de yolumuzu açıyoruz, geleceğimize yatırım yapıyoruz aslında. Burada böyle bir matematik olabilir. Dikkat edin diyor değnek prensi. Yalnız burada tabii bir kupa dörtlüsü görüyoruz. Şimdi bir küskünlük hali burada. Şimdi olmasını istediğiniz bir şey oldu. Yani burada hazır hissediyorsunuz artık kendinizi. O güne hazırsınız. Mesela onunla ilgili tabii. Ya da hani, hani olmasını istediğiniz bir şey oldu ama sizi tam manasıyla ya da e, tahmin ettiğiniz şekilde mutlu etmedi. E, şimdi yani bir şey olsa da mutsuz olacaksınız. Siz olmadı yine mutsuzsunuz gibi bir durum var yani. Bir kafa karışıklığı, isteklerinizle ilgili olarak bir tatminsizlik durumu e, söz konusu olabilir burada. Şimdi tabii e, hani kupa dörtlüsü bu kafa karışıklığından kurtulmanız gerektiğini söylüyor. Yani burada siz olumsuz seçeneklere, belki de hani bir şeyi kaybettim diye düşünüyorsunuz orada. Ee, yani istediğiniz bir şey olduğunda başka e, bir isteğinizden vazgeçmiş gibi oluyorsunuz mesela. Hani siz o kaybettiğiniz e, seçeneğe odaklısınız burada. Ama sonuç olarak e, hani olan şey nedir? Size keyif veren şey nedir? Bu kupalar dolu zaten.
Bilinçli olarak sanki hani o tarafa bakmak istemiyorsunuz ya da bazı seçenekler var, bazı kişiler var belki de. Yani onları görmezden geliyorsunuz bir sebepten. Yani kızgınsınızdır ya da hoşunuza gitmeyen bazı şeyler e, göreceksiniz ya da söylenecek size, bu ihtimallere odaklısınız belki. Ondan dolayı tadınızı kaçırıyorsunuz. Halbuki olan durum nedir? Bunun keyfini çıkarmaya odaklı olmalısınız. Ve yanında değnek dokuzlusunu görüyoruz bakın. Yani, yani bu konular sanki birbirinden çok bağımsız gibi de gözüküyorlar. Her ne kadar gündemimizin tam üzerinde, yani burada kendinizi hazır hissetmeyle ilgili olarak kupa dörtlüsü bu konuda bir detay vermiş oldu ama mesela değnek dokuzlusu burada biraz kendinizi dinlenmeye çekmeniz gerektiği yönünde bir mesaj içeriyor. Yani sizi hem ruhsal hem de fiziksel olarak çok yoran, zorlayan, dayanmanız e, ya da direnmeniz gereken bir süreç belki de arkada kalmıştır. İşte bu belki de isteklerinize hazır olma durumuyla ilgili olarak belki de çok mücadele ettiniz. Ee, ve bu sizi çok yormuş olabilir. Dinlenmeye çekilin biraz diyor. Yani artık daha fazla mücadele etmenize gerek yok. Zaten buradaki bir kafa karışıklığını bir ortadan kaldırın. E, bu esnada size yardımcı olacak kişiler de olabilir diyor bakın. Hem kupa dörtlüsünde hem değnek dokuzlusunda size yardımcı olacak kişilerden bahseder. Yani bunları reddetmeyin. Ee, onlar e, hani konulara dahil olsunlar. Ee, belki de sizin yapmanız gereken bazı şeyleri e, onlar üstlenmek isteyebilirler. Onları geri çevirmeyin diyor. Şimdi gelelim üst taraftakilere. Şimdi bu konunun devamı niteliğinde de olabilir ama başka istekleriniz ya da hayallerinizle de ilgili olabilir. Şimdi bir grubu görüyoruz burada bakın. Ee, dahil olduğunuz bir grup. Bu bir arkadaş grubu olabilir, iş arkadaşlarınız olabilir, aile üyeleriniz olabilir. Birbirinden çok farklı e, düşünceleri, bunları ifade edişleri, yaşantıları vesaire, yani birbirinden çok farklı kişiler bir araya gelmişler bir sebepten. Siz de burada e, olabilirsiniz. Şimdi burada kişilere odaklı olmayın. Burada kazanacağınız bir şey yok diyor. Rekabetçi olmayın diyor değnek beşlisi. Çünkü burada belki de anlaşamadığınız, uzlaşamadığınız bazı noktalar olabilir. Ama herkes aslında kendi açısından baktığında haklı. Bunu da siz net bir şekilde görebileceksiniz. O yüzden ısrar etmeyin, inat etmeyin bu konuda diyor değnek beşlisi. Ee, Yani sizin haklı olduğunuz e, taraflar var ama dediğim gibi karşınızdaki kişi ya da kişilerin de haklı olduğu taraflar var. Bunları kabul edebilirseniz, egonuzu bir tarafa bırakabilirseniz eğer buradan güçlenerek çıkacaksınız diyor. Burada konuya odaklı olun ya da çözüme. Ee, yani hedef nedir burada? E, tutkunuz nedir? Coşkunuz nedir? E, vesaire. Yani konu her neyse buna odaklı olursanız eğer e, buradan en iyi şekilde çıkacaksınız diyor. Ve yanında İmparatoriçe kartını görüyoruz bakın. Yani burada belki de e, maddi konularla ilgili olabilir, bu parasal konularla da ilgili olabilir, aşkla da ilgili olabilir. Sonuçta İmparatoriçe kartının e, burcu boğa. E, dolayısıyla gezegende Venüs hem parayı hem aşkı ifade eden bir karttır diyebiliriz. Yani burada aslında sizin ihtiyacınızdan daha fazla olan bir şeyi fark edebilirsiniz. Bu maddi bazı konular, fiziksel bazı konularla da ilgili olabilir. Aşkla ilgili, sizi seven kişilerle ilgili de olabilir. Bunun keyfini çıkarmalısınız öncelikle. Onun haricinde de tabii burada destekleyici olmalısınız. Kendi imkanlarınızı hani başkalarına sunun, bundan çekinmeyin çünkü artacak diyor. Hani verdikçe zenginleşeceksiniz siz, birikecek onlar, yani verdikçe daha fazlası birikecek sizde. Ee, o yüzden bunlara da dikkat etmelisiniz diyor. Uyumlu, destekleyici tavırlar sizin yolunuzu açacak. Bakın hani burada uzlaşamama, e, anlaşamama gibi bir durum olacak demiştim. Hani burada eğer siz uzlaşma yolunu tercih edersiniz, destekleyici olursanız eğer aslında siz kendinize hizmet etmiş olacaksınız diyor burada. Hani işler daha kolay akacak. Belki de çok kısa sürede işlerin hallolduğunu göreceksiniz ya da burada takdir toplayacaksınız bu tavrınızdan dolayı çok dikkat çekecek olabilir bu tavrınız. Ve yanında kılıç dörtlüsünü görüyoruz bakın. Bu anlaşmazlık, uyuşmazlık belki de sizin biraz canınızı sıkmış olabilir ve burada bir karar vermek üzere bir kendi tarafınıza çekilecek olabilirsiniz. İçinize yönelecek olabilirsiniz. Tek başınıza karar vermelisiniz diyor burada. Şimdi yine bakın burada e, olmasını istediğiniz bir şey olmamıştır ya da olmasın dediğiniz şey olmuştur. Böyle sinir bozucu ya da işte e, kalp kırıcı bir durum e, söz konusu olabilir. İşte e, değnek beşlisinde de bahsettiğim konular. E, şimdi burada dediğim gibi bir tek başınıza değerlendirin bu konuyu diyor. Bunun sonunda ya bakış açınız değişecek, bu konuda devam edeceksiniz siz belki kendi düşüncenizi savunma konusunda e, ya da konu her neyse e, çözüm konusunda e, ya da yönünüzü de değiştirebilirsiniz diyor burada. Yani o konu ya da kişiyle olan e, belki de diyalog e, bitebilir orada.
Ama sonuç olarak burada sizin e, karar vermek için tek başınıza e, kendi kendinize e, biraz zaman geçirmeniz gerekiyor diyor. Şimdi burada bakın kılıç kart, e, kılıç dörtlüsünün bu üç kartı e, değnek dokuzlusunu işaret ediyor. Ya dinlenmeye çekilecek olabilirsiniz ya da imparatoriçe kartı bir e, kılıçta onu işaret ediyor. Ya da destekleyici, uzlaşmacı e, olacak olabilirsiniz. Yani burada ya pasif kalmayı, geri çekilmeyi, hani başkalarının konuya dahil olmasını e, sağlayacak olabilirsiniz. E, ve ya da burada İmparatoriçe kartında bahsettiğim gibi e, daha aktif bir şekilde e, kendinizi hani destekleyici e, bir pozisyon e, alacak da olabilirsiniz. Yani bu ikisi arasında bir seçim yapmanız da gerekiyor olabilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.